Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Zeynel Abidin Beyazgül 31 Mart Pazar günü yapılacak olan mahalli idareler genel seçimleri öncesi kentin birçok noktasını ziyaret ediyor. Her fırsatta vatandaşlarla ve esnaflarla bir araya gelen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, esnaf ve vatandaşların talep ve önerilerini sahada dinleyerek çözümünü de yine sahada sağlıyor. Belediye Başkanı ve yeni dönem adayı Zeynel Abidin Beyazgül, beraberinde Şanlıurfa Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği Başkanı Kemal Sezer'le birlikte Şutim esnafını ziyaret etti. Hal içerisindeki esnaflarla tek tek dolaşan Başkan Beyazgül, hayırlı işler, helal kazançlar temennilerini iletti. Başkan Beyazgül 31 Mart seçimlerinde esnaf ve vatandaşlardan destek istedi.
Allah razı olsun. Teşekkür
Hayırlı olsun. İnşallah arkandayız.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Net söylüyorum. Net.
Teşekkür ederim.
Gelen de gitse benim iş.